Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte çark bir günümüzü yönetecek.
Evet, o zaman videomuza geçelim. Bu arada part kaç bilmiyorum.
Evet.
Ama partı yazmam büyük ihtimalle.
Videoya geçmeden önce yorumlarda Instagram'ımız ve Discord'umuz, sunucumuz yok ama isim yani Discord'umuz var. Onları koyarım, isteyen artık atabilir.
Aynen.
Bu arada bu arkadaşımız videoya çıkmak istiyordu.
Ha, Tam da bunun işe
evet. Tam da şansına unutmuştum.
Değil mi?
Hı hı. Neyse hadi videoya geçelim bence.
Aynen.
İlk arkadaşlar BS'mizi yönetecek. Yani BS seçecek bize.
Evet.
Bakalım.
Umarım güzel seçer.
İnşallah.
Biz deneme olarak yapmıştık Önceden.
Aynen.
Şimdi çeviriyoruz ve oh, bu sefer küçük bir sayı geldi. 9.
9. Biz çekmiştik ama gitti o.
Aynen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bence güzel be.
İyi ama
kulakları olmasa çok güzel yani.
Böyle.
Evet.
Yok, yanlış.
Hayır, pardon.
Böyle.
Heh, böyle. Değiştirmek hiçbir şeyin yok.
Aynen, hiç yok.
Bence güzel bir BS. Çok güzel bir BS.
Şimdi ne yapacağız?
Alt gövdemiz.
Alt gövde aynen.
Sonra da silah.
Ama ya ben alt gövde olarak şey yapmak istiyorum. VIP'leri tek. Neyse.
Ya da Hile, aynen, hile olmasın.
hile yapmayayım. Tamam. Bu arada mesela bu çıktı. İstediğim bundan seçebilir miyim?
Bence diyorum ki şöyle yenileri veya sınırlı sayıdakilerini sadece saysak diyorum ben.
Sınırlı sayıdakiler Sayalım.
olsa. Aynen Bence de onlar olsun.
olur. var Çünkü bende.
Aynen, bence onlar olsun.
Aynen. Şimdi,
veya VIP de olabilir bu arada. VIP.
Yok, sınırlı sayıdakiler olsun.
Tamam hadi o olsun. 26 çok büyük sayı çıktı ya.
Şimdi 1, 1, 2, 3,
4, 5, az
5, 6,
6,
Yo var yine.
6,
7,
7, kaç çıktı? 26 değil mi?
7, 14,
7, 14, 21, 21, 21.
Kaç çıkmıştı ki?
Dur, 26, 21, 22, ya
22, 23, 24, 25,
26. Bence güzel.
Bence de güzel.
Bence güzel.
Ben beğendim.
Şimdi bir de silah seçelim.
Allah, kabuğunu Değiştirdim.
hayır ya.
tamam, bu iyi aynen.
Hah, böyle güzel. Şimdi hadi sıra şeyde.
Silah seçmede.
Aynen. Bakalım.
Bismillah.
Küçük az bir sayı gelsin.
Az bir sayı.
19.
Gözünü seveyim. Ya biz de kocaman sayı ama bir sürü şeyim olduğu için çok koydum. O yüzden.
Ve tekrarlasın diye güzel oluyor.
Aynen. Silahlara girdim.
Benimkiler dedim.
<laughs> 3, 4, 5. Şunun çıkmasını isterim. 3, 4, 5 veya bu.
Ya da şu. Onunla uyumlu ya.
4, 5, 6, 7. Kaç çıkmıştı?
Kaç çıkmış?
19.
8, 9, 10, 11, 11. Bir dakika, bu 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Deniyor.
<laughs> Oha, ben bunu VIP olursam alırım. Çok tatlı.
Aa, çok güzelmiş. Neyse artık kullan.
Tamam.
Bence yanına koyabilirsin, güzel gözüküyor. Şu tarafına koy bence.
Şöyle koyayım mı?
Birazcık uzak ama. Uzak.
En fazla bu kadar.
Hı, tamam bence oldu ya.
Böyle rengini bari değiştirelim.
Siyah yap bence.
Evet. Evet, parçamız böyle oldu. Ben beğendim. Yıldızlar da parlıyor. Ama daha güzel bence şeyler çıkabilirdi bence.
Neyse.
Evet, şimdi parçamızı yaptık. Şimdi sırada ne olsun?
Bence şimdi sırada ne olsun değil mi? Neşe verelim birisine.
Olur.
Arkadaşlardan ama.
Olur.
Şimdi birisine neşe verelim. Şimdi hadi çarkımızı çevirelim bence.
Aynen, ama arkadaşlarımızdan mı?
Evet arkadaşlarımızda.
Bence de mantıklı. Şimdi çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. O şanslı kim? 8.
8. Oh çok az çıktı.
Allah şükür. 3, 6, 7, 8. Bsp Irmak çıktı.
Evet. Neşemize. Ha bu arada süremiz yokmuş. Hatırlatırsan seviniriz.
Aynen. Bu videoyu izliyorsan ben de hatırlarım büyük ihtimalle. Şimdi bence ne yapalım?
Şimdi bence birisinin duvarını fullleyelim. Bunu yapabiliriz sonuçta. Süre falan.
Bence onu sonra yapalım ya.
Tamam onu sonra yapalım bence de. Sıkılmayalım şu an. Bence şu an şimdi parkur mu, sohbet mi, mücadele mi, kazı mı, oluştur ve oylama mı?
Aynen.
Bakalım ne çıkacak. İnşallah kazı çıkmaz.
Umarım. Şimdi 5 tane yaptık. Bakalım hangisi çıkacak.
Hangisi çıkacak?
Umarım sohbet çıkar. Veya parkur da olabilir.
Umarım.
Mücadele ve kazı çıkmasın lütfen. Kesin mücadele çıkacak. Veya kazı.
Mücadele çıkarsa iyi yine.
Yani ama kazı istemiyorum ya.
Kazı biraz şey. Bayağı kastı şu an yalnız.
Bekle. Ben şunları kapatayım mı?
Hı hı. Ama nasıl atıyor?
Gelir. Evet, 5 çıktı. O da büyük ihtimalle oyla oluştur. Aynen.
Bence çok iyi. Bir tane yapsak yeter. Sence? Hepsini.
Olur. Hepsini zor.
Hadi. Hepsini yapmaya çalışalım. Bilmeye çalışalım. Bence bu.
Bence de bu. Bence bu.
Bence bu. Ya düşün.
Bence bu.
Bu. Aynen.
Bu da olabilir.
Bu ben. Bence öbürü.
Buydu ya.
Neyse.
Bir tane bile bile. Bence bu.
Bu.
Bu mu?
Hı hı.
Heh, Allah aşkına.
O da var.
Bence bir dakika geçsin.
Bu mu? Bu mu?
Bence bilmem.
Bu gibi.
Bence
Ya yeni ayak kullanmış o yüzden.
bu. Bu rastgele yapmış yani.
Bu.
Bence Ebru. O daha güzel. Bu.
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 Tamam.
Evet.
Bir tane yaptık. Şimdi ne yapalım sence?
Düşünüyorum şu an.
Bence diyorum ki parkurdan kaçıncı parkuru yapalım? Onu yapalım mı?
Olur.
Bakalım kaçıncı parkur gelecek.
Bu 5 olsun mu dursun mu? Yoksa yeni.
Bence durmasın. Yeni yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar geldik, şimdi çevireceğiz. Bir çıktı arkadaşlar. Şimdi giriyoruz aynen.
Şansımıza.
Ay yanlış yere giriyorum. Birisi bir şey almış, bakayım. Buna sonra bakarım. Bakarım.
Hadi çok kolay. Birinci.
Ay benimkiler demeyeceğiz.
Bakalım.
Popüler.
Zor bir parkur.
Blue parkur.
Ama ilk ölüşünde çık bence.
Tamam. Bir şansım var.
Çünkü zor bir parkur.
Bakalım yapabilecek miyiz? İmkansız bir de.
Aynen işte bu yüzden.
Tipim bak. Bir dakika. Hı. Anahtar falan var mıdır?
Bence yok.
Yok mu? Tamam. Kasıyor kasıyor. Yo var.
Bana değil güven.
Aa, Ya tipime. Bir tane daha BS yaparız ama olur mu?
Olur.
BS yapmayı çok seviyorum.
İçimde kaldım aynen. İçimde kaldım. Bundan sonra yapalım. Sonra birisinin duvarını fırlayalım. Olur mu? Aa, yanacaksın yanacaksın.
Bismillah.
Hızlı geç ya. Oyalanma.
Ama ölmek istemiyorum. Kız geldi bana yetişti. Ne yapacağız? Ha, anladım.
Çok yavaşsın.
Böyle parkurları hiç sevmiyorum ya. Geçtim.
Bence çok güzel parkur.
Böyle tekli tekli koyuyorlar ya. Bir de kasıyor ayrıyeten.
Neyse bence yeni bir BS yapalım artık.
Bence de mantıklı.
BS yapmak mükemmel ya. Sonra birisinin duvarını fullleyelim.
Olur. Şimdi her şeyimi sildim.
Başla.
Baştan seçiyoruz. Umarım parçalar gelir.
Güzel çıkar. Perfect. 23.
23 çıktı.
Bakalım.
Bakalım. 3, 4, 8, 12, 16.
Kaç çıkmış?
Bir dakika.
23.
20, 1, 2, 3 bu çıktı. Salomon diye birisi. Salomon.
Bence güzel. Ama benim tarzım değil.
Aynen güzel ama benim tarzım değil dediği gibi. Umarım bunun altına da güzel bir şey çıkar da karmaşık bir şey olmaz.
Aa, güzel. Evet ya. Adam akıllı güzel bir şey çıksın. Bakalım hadi.
Bismillah. Bunun altına şey gidebilir. Onun ismi neydi? Deniz miydi?
18.
Bu sefer VIP'lerden mi seçelim yoksa?
Bence rastgele. Bu arada şey girdim.
Ay pardon.
Bence rastgele seçelim.
Peki.
Ne kaç çıkmıştı?
19.
Tamam.
3.
Dur şuradan. Benimkiler.
19.
19.
3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Bu çıktı. Ya buna hiç yakışmayacak bir BS çıktı. Neyse zaten Kaydetmeyiz.
Hiçbir şansım yok.
Kaydetmeyeceğim. Çünkü hemen duvar fırlayacaksın ya. Bir daha çekme.
Aynen.
Bir kere bile şansım yok.
Vallahi ya.
Şimdi bir silah seçelim.
Aynen.
Bakalım silah ne çıkacak. O 29 en büyük soru çıktı.
Vallahi delireceğim abi.
Ya ayağın niye?
3.
Ya BS mükemmel ama ayak birazcık kötü çıktı.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet arkadaşlar bu çıktı. Şöyle koyalım. Oldu. Şimdi son olarak bence birisinin duvarını fırlayalım ve bitirelim. Evet 7 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kişinin duvarını fullemeye başlayalım. Ne? Ha tamam, az varmış az. Çok vardı zannettim. Evet arkadaşlar sadece BS'sini fullledim. Hepsini fullledim BS'lerin. Neyse videomuz bu kadar da bay bay.